Babacığım. Vallahi nasıl bir bomba ya? Bütün orduyu gönderdin. Savunmadan çıkamıyorum ben ya. Hale bak. Savunmadan çıkamıyorum. En sonunda. İki kalemi birden götürdün. Bak bütün devleri gönderiyor. Allah'ım. Bütün devlerle savaşıyorum. Şey gibi bütün dünyayı al Elif, sana ordu gönderdim. Al. Hadi durdur orduyu. Vallahi bilmem, hadi durdur orduyu. <laughs> Ya sen o kadar orduyu gönderirsen ben de bu kadar ordu gönderirim sana.